Karadeniz Özelliklerini Koruma Derneği Genel Başkanı, S H P eski Genel Başkanı ve Başbakan Yardımcısı Murat Karayalçın son olarak Karaman'da yaşanan maden faciasının yasalardaki umursamazlık ve uygulanmazlık sorununun bir sonucu olduğunu söyledi. Çorum'da yapılan altıncı Karadeniz Kalkınma Kurultayı'nın açılışında konuşan Murat Karayalçın, konuşmasının önemli bir bölümünü Türkiye'de yaşanan iş kazalarına ayırdı.
Gerçekten ard arda hepimizi üzen olaylar yaşıyoruz, iş kazaları yaşıyoruz. Ticaret ve Sanayi Odası Başkanımız dile getirdi. Ben de ifade etmek istiyorum. Ben de söylemek istiyorum. Soma'dan başlayarak yaşamakta olduğumuz, yaşadığımız bu kazalara ilişkin çok sayıda tartışma izliyoruz. Televizyon programlarında dile getiren, getirilen görüş ve eleştirileri kulak veriyoruz. Anlamaya çalışıyoruz. Yerli uzmanların, yabancı uzmanların, mühendislik kuruluşlarının, sivil toplum örgütlerinin konuyla ilgili açıklamaları basında yayınlaman, yayınlanmakta. Onları okuyoruz. Ortak bir görüşü burada altını çizerek bir ulusal hastalığımız ve yetersizliğimiz olduğunu ifade ederek dile getirmek istiyorum. Deniyor ki Türkiye'nin yasalarında, Türkiye'nin yasalarında bu iş kazalarının önlenmesi için alınması gereken önlemlerin tümü yer almaktadır. Yani Türkiye'de bir mevzuat eksikliği yaşamıyoruz. Bir mevzuat sorunu yok. Yasalarımız var, tüzüklerimiz, yönetmeliklerimiz var. Belki biraz önce Çetin Bey dile getirdi. Isparta bahçelerindeki durumla buradaki durum, Çorum'daki sorun aynı görülmemeli, farklılaştırılmalı. Belki o tür yanlışlıklar var ama onları istisna olarak görüp bir kenara koyduğumuzda, işin aslına esasına baktığımızda Türkiye'nin mevzuatının, yasalarının, tüzük ve yönetmeliklerinin bir eksiklik taşımadığını görüyoruz. Daha doğrusu uzmanlar böyle söylüyor. Yabancı uzmanlar da I L O'dan, Uluslararası Çalışma Örgütü'nden gelen uzmanlar da bunu ifade ediyorlar. Yasalarda sorun yoksa o zaman biz bu olayları niye yaşıyoruz?
Biraz önce de ifade ettim. Türkiye'de üzerinde durmadığımız, altını çizmediğimiz ama gerçekte çok yaşamsal derecede önem taşıyan bir sorun var. Bir sorun yaşıyoruz. Yasaların umursanmazlığı, yasaların uygulanmazlığı. Türkiye'nin çok önemli iki sorunu. Biraz önce rahmetli Genel Başkanımı andım, Erdal İnönü'yü andım burada. Erdal Bey'in trafik canavarıyla ilgili çok önemli bir tespiti vardı. Şöyle diyordu, aslında o zaman biz hükümetteydik ve bizim hükümetimizin Bayındırlık Bakanlığı ya da Ulaştırma Bakanlığı bu trafik canavarı kavramını geliştirmişti. Erdal İnönü diyordu ki bu yanlış. Bir canavar tarif ettik, bir canavar çıkarttık. Hatta hatırlayacaksınız, bir de resmi vardı. Bir de bir sanal resim, canavar resmi çizilmişti. Bütün suçu buna yüklüyoruz. Böyle bir sanal canavar var. Geliyor, trafik kazalarını o yapıyor. Sanki biz yapmıyoruz. Sanki trafik, trafik kurallarını ihmal eden sanki biz değiliz. O canavar. Çarpışanlar, kaza yapanlar sanki biz değiliz. O canavar yapıyor o kazayı. Bütün sorumluluğu ona yükledik ve rahat ettik. İşte trafik canavarı yine görev başındaydı. Trafik canavarı dün bilmem kaç can aldı türünden açıklamalarla adeta sorumluluğu üzerimizden atma çabası içinde olduk. O anlayışla yasaların umursanmazlığı ve yasaların uygulanmazlığı anlayışı arasında bir fark yok. Kimseyi suçlamayalım. Bu durumu görelim. Bu durumun altını çizelim. Bunun yalnızca iş kazalarında değil, yaşamımızın hem her alanında, tüm dallarında önümüzdeki çok ciddi bir sorun olduğunu göz ardı etmeyelim. KÖK'ün şöyle bir uygulaması var sayın konuklar. Bizim on sekiz ilimiz var. İllerimiz burada yazılıyor. İllerimiz burada yazılmış durumda. Bu illerin tümü, tümü Karadeniz ilidir. KÖK bu on sekiz Karadeniz ilini kapsayan bir alanda çalışma yapma çabasındadır.